Sinop'tan yola çıktık. Nefise Akçelik tünelini geçerek Ordu'ya geldik. Gördüğünüz üzere burası Ordu. Ordu içi dolu dolu. Neden? Çünkü oksijenin başkenti. Çünkü bir sürü güzelliği var. Onlardan bir tanesi böyle mücevher gibi dizilmiş Boztepe'ye çıkan bir de teleferiği var. Daha önce geldiğimde teleferiği tecrübe etmemiştim ama bu bölümde adım adım Ordu'yu gezerken, doğal güzelliklerini size gösterirken bir de teleferikle yukarı çıkacağız. Hadi bakalım, Ordu bölümümüz başlıyor. Ordu'ya geldiğinizde sahilde teleferiği göreceksiniz. Zaten bas bas bağırıyor ben buradayım diye. Geldik biz de Ordu'nun manzarasının keyfini çıkarmak üzere teleferiğimize biniyoruz, yukarı çıkıyoruz. Evet. Ordu'nun tepeleri. Başı dumanlı tepeleri. Burada da evler var ve bir sürü fındık ağacı var. Yer gök fındık ağacı burada. Oo. Ordu'da teleferikle yukarı çıktık. Burada bizi bir sürpriz bekliyordu. O da dağ kızağı imiş. Dağ kızağı hakkında herhangi bir bilgim yok. Şimdi öğreneceğim, sizlerle de paylaşacağım. Başlıyoruz. Harika. Oo, oo, oo. Ordu'da dağ kızağı yapıyorum. Çok da güzel oldu bu iş. Biraz hava sisli olmasına rağmen çok eğlenceli. Hızlı hızlı gidiyorsunuz. Korktuğunuz zaman bu kolları geri çekiyorsunuz. Ama korktuğunuz zaman. Ben korkar mıyım çok emin değilim. Sisli bir havada. <laughs> Sisli bir havada yapıyoruz bu işi. Dağ kızağı Ordu'da. Lan neler görüyoruz ya. <laughs> Bitti. Her şey buraya kadarmış. Bu zevki de tattık. Alp gittin oralara, beğendin mi falan dersiniz. Ben beğendim. Buraya kadar gelmişken dağ kızağı yapmadan dönmemek lazım. Üstümden teleferikler geçiyor.
Yasonburnu, Ordu'nun en fazla ilgi gören noktalarından biri. Eşsiz gün doğumu ve gün batımı manzaraları, kıyıları adeta süsleyen renkli kayalıkları ve feneriyle çok etkileyici bir yer. Yason aslında Yunan mitolojisinde yer alan bir kahraman. Efsaneye göre Yason, altın postu bulmak için Argonatlar diye bilinen elli kahramanla birlikte bir gemiye binmiş ve Atina'dan Gürcistan'a doğru giderken burada bir mola vermiş. O nedenle buraya Yason Burnu denilmiş. Bölgede yaşayan Hristiyanlar için de burası önemli bir yermiş. on dokuzuncu yüzyılda buraya bir kilise de inşa edilmiş. Yason Kilisesi'ndeyiz. Burası bin sekiz yüzlü yıllarda bu bölgede yaşayan Rumlar tarafından yaptırılmış. Tabii ki de Yason burnunda olduğu için de Yason Kilisesi deniyor. iki binli yılların başında kubbesi tekrardan yenilenmiş. bin sekiz yüzlü yıllarda burada yaşayan Rumlar tarafından yapılırken de bu bölgenin taşları kullanılmış. Koyu renkli taşlar var burada. Görseli çok güzel. İnanılmaz bir ziyaretçi akını var bu kiliseye ve Yason burnuna. Şu anda arkanızdaki kapı kapalı ama inanın bana insanlar kuyruk oluşturmuş durumda buraya girip fotoğraf çekilmek için. Buraya girip fotoğraf çekiliyorlar, bir de dışında fotoğraf çekiliyorlar. Çok güzel bir yer. Kurul Kalesi iki bin üç yüz yıllık bir yapı ve o dönemler Pontuslar tarafından yapılmış, bir daha da kullanılmamış bir kale. E, şu anda kazı çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel hale gelecek, ziyaret edilebilir hale gelecek. Yerinde bulunmuş en büyük Kibele heykeli Ordu'da Kurul Kalesi'nin içinde bulunuyor. Çok enteresan. Şu anda kendisi İstanbul'da. Burada bir taht var. Onun üstünde oturan mermerden yaklaşık bir yirmi, bir on, bir yirmi boyunda bir Kibele heykeli. Ordu'da kale olur mu? Kibele olur mu? Dionysos'a adanmış şeyler olur mu? Hepsi varmış meğersem. Kurul Kalesi. Kalenin ana giriş kapısı burası. Kibele'nin heykeli de burada. Muhtemelen buradan girip bir şeyler adayıp ondan sonra da kaleye giriş yapıyordu insanlar o zamanlar.
Bir sunucunun başı nasıl sisle derde girebilir ki ya? Ya bir çekil de bir şeyler çekeceğiz şurada ya. Kurul Kalesi'ne geldiğimiz an güneş vardı. Sonra bizle beraber bu sis geldi. Şimdi de kar yağıyor. Çok akıl mantık çalıştırmayın buralarda, bu Ordu taraflarında, zirvelerinde. Kafa yandı gene ya. Arkamdaki cami çivisiz cami. yedi yüz elli yıl önce Selçuklular döneminde yapılmış bir cami. Çivi kullanılmadan pelit ağacından yapılmış. Böyle alt tarafında taşlar var. Resmen taşlar atılmış. Üstüne de bu cami yapılmış. Çok güzel bir cami. Ahşap işçiliğiyle ön plana çıkıyor bu cami. Yontma ve kertme yöntemiyle çok güzel desenler verilmiş. Ama enteresan olan Ordu'da denize sıfır olması bu caminin. Yani dalga sesleriyle birlikte namaz kılabildiğiniz enteresan bir cami Ordu'da. Merhabalar, merhabalar. Ordu'nun başka bir köşesinden sizlere sesleniyorum. Gölköy'den sesleniyorum. Gölköy biraz uzak, yani Ordu merkeze biraz uzak, zorlu bir yol. Ama yaklaşık yetmiş kilometrelik yolu yaparsanız geldiğiniz yer Ulugöl oluyor. Ulugöl burası. Burası oldukça büyük bir mesire alanı. yüz otuz hektarlık alandan bahsediyorum. Çok büyük bir alan. Bu mesire alanı hafta sonları, bilhassa yazları günde ortalama beş bin aracın giriş yaptığı bir yer burası. Mevsimsel olarak da farklı fotoğraflar veriyor. Yani sonbaharda dökülen yapraklarla bu gördüğünüz dağlar, tepeler sapsarı ve kıpkırmızı oluyor. Baharda, ilkbaharda yemyeşil oluyor, çiçekler açıyor. Ordu'nun en büyük gölü burası, Ulugöl. Gelirsiniz, değecek bir yer. Ulugöl, Gölköy'de, Ordu'nun tepelerinde.
Taşbaşı Kilisesi'nin önündeyiz şu anda. Öyle bir kilise ki burası, inanılmaz bir manzarası var bir kere. Böyle alabildiğine deniz manzaralı bir kilise. Rum Ortodoks cemaati bin sekiz yüz elli üç yılında yaptırmış bunu. Yaklaşık kırk yıl civarı da cezaevi olarak kullanılmış. Şimdi ise kültür merkezi olarak hizmet vermekte. Çok güzel ama çok güzel bir yapı. İçiniz açılıyor baktıkça. Nerede? Ordu'da Taşbaşı Kilisesi. Kahraman Fındık Müzesi'ndeyiz şu anda. Burası Türkiye'nin ilk ve tek fındık müzesi. Ne yani fındığın müzesi olur mu? Olur. Neden? Çünkü burada bir fındık bütün kente hayat veriyor, can veriyor. Dalından masamıza gelene kadar işlemesi çok zor bir süreç fındık ve burada onu damarlarınıza kadar hissediyorsunuz. Burada da fındığın dalından yapılan eserler var. Çok zor, çok ince işçilikler var. Fındık kıracağı, ceviz kıracağı dersiniz. Almanya'dan bir koleksiyoner buraya fındık kıracaklarını bağışlamış ve hiç aklınızda olmayan türleri de fındık ve ceviz kıracağı türlerinde görmeniz mümkün. Olmamış onu da şey yapsan. Bak böyleleri toplayacağım. Ordu'nun Aybastı ilçesinde şu anda Perşembe Yaylası'ndayız. Burası bildiğiniz futbol sahası gibi düşünün. Ama çok düşünmeniz lazım. Yani bayağı çok <laughs> düşünmeniz lazım. Yağlı güreş turnuvaları düzenleniyor burada. Burada insanlar piknikler yapabiliyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Burada kanolarla geziyorlar insanlar. İnanılır gibi değil. Bu menderes kıvrıla kıvrıla gidiyor burada.
O tarafa doğru giderken sadece biraz rüzgar ve kuş sesi vardı. Başka hiçbir şey yoktu burada. Ama gel gelelim ki sezonda burası günde on bin kişiye kadar ağırlayabiliyor. Çok güzel bir yayladayız. Perşembe Yaylası. Buraya gelin, şuraya bir sandalye atın. Burada bir, bir saat bomboş dursanız da telefonunuzu kapatıp. Benim için bunu yapın, olur mu?